Zeydisine varıncaya kadar bütün fıkıh, tefsir kitaplarımızın tamamında, bakın buna Hanefi fıkhı da dahil, böyle İbnül Hümam'ın falan böyle bazı yumuşak şeyleri var ama tamamında, İmam Maturidi de buna dahil. Tamamında ehli küfürle savaşmanın gerekçesi fitnedir. Fitne nedir? Bütün tefsir kitaplarına bakılabilir. Gitsinler Bakara suresinin 190-97. ayetlerindeki geçen ve gatiluhum hatta la tekune fitnetün burası ve yekûnet dinu külluhu lillah veya ve yekûnet dinu lillah. Bir tane de Enfal suresinde var. Onlarla, yani ehli küfürle savaşın. Nereye kadar savaşacağız? Fitne ortadan kalkıncaya kadar. Fitne ne?
Ne?
Bütün tefsir kitapları ısrarla şunu söyler. Fitne eşittir küfür ve şirktir. Yani bunu şöyle tercüme edeceğiz o zaman. Yeryüzünde İslam'ın dışındaki inançlar, buna şirk, politeizm veya başka türlü işte teslis akidesi. Bunlar ortadan, bu Hinduizm, çünkü klasik doktrin böyle söylüyor. Tefsir kitaplarımız orada duruyor. Bunlar kazınıncaya ve yekûnet dinu lillah. Din Allah'ın oluncaya, herhalde bunu da şöyle yorumluyorlar. Yeryüzünde İslam dininden başka bir din kalmayıncaya kadar savaşacaksınız.
Kalmayınca.
İdeal budur. Bunun sonu yoktur o zaman. Fakat çok ilginçtir bu ayet-i kerime bu şekildeki yorumlanmasıyla bizim fetih mantığına oturuyor. Biz şöyle okuyacağız o zaman. Yeryüzünde İslam'ı sonuna kadar yaymak için bizim fetih hakkımız vardır. Doğru mu? Doğru. Fakat ayet oysa inanç özgürlüğünü garanti altına almak için inmiş bir ayettir. Nasıl ters yüz olmuş böyle anlamak mümkün değil.
Nasıl onu inancı?
Ayet şöyle üstadım. Gene bunlar tefsir kitaplarında var fakat kıyıda köşede kalmış, ön plana çıkmamış. Birçok müfessir bunu söyler. Şimdi bu ayet-i kerime 190 ile 216. ayetler arasındaki bölüm arada başka fragmanlar olmakla birlikte şununla ilgili olarak iniyor. Bence buraya dikkat etmekte fayda var. Bedir Savaşı'ndan kısa bir süre önce Peygamberimiz seriye çıkarıyor. Yani böyle kolluk kuvveti gibi. Kendisinin komuta etmediği şeylere seriye denir. Abdullah bin Cahş'ın önderliğinde bir seriye çıkarıyor. Düşman birliklerini kolaçan etmek için falan.
Buna Batn-ı Nahle seriyesi de deniyor. Bu seriye sırasında bizim Müslümanlar, sahabiler bir müşriği öldürüyorlar. Bir çatışma oluyor. Oradan belli bir miktarda ganimetle geri dönüyorlar. Fakat rivayet o ki bu kan dökme hadisesi Recep ayında olmuş. Yani kan dökmenin yasak olduğu eşhuru haram dediğimiz 4 ay vardır. Bu 4 haram ay, üçüne sert denir, peş peşe gelir. Zilkade, Zilhicce, birinci ay Muharrem. Diğeri de ferttir, tek başınadır. 7. ay Recep'tir. Recep ayının içinde olmuş ve müşrik gelenek şöyle diyor. Muhammed bu toplumun yüzyıllara uzanan ananesini, kan dökmeme yasağını bile hiçe saydı. Kaç asırdan beridir insanların kanının dökülmediği zamanda kan döktü bu adamlar diye Peygamber Efendimiz'e oradan bir mahalle baskısı uyguluyorlar. Hazreti Peygamber de bundan dolayı bu seriye komutanına da kızıyor, ganimetleri de reddediyor. Fakat Kur'an-ı Kerim şöyle söylüyor. Eşşehrul haram bişşehril haram. Diyor ki haram ayın hürmeti, saygınlığı bir tek bize gelince mi hatırladınız? Bunun hürmetine karşılıklı riayet edilmesi gerekir. Siz 13 sene boyunca bu bir avuç Müslüman Mekke'de sizin hakim olduğunuz yerde bunlar sırf bir Allah'a inandı diye bunlara reva görmediğiniz zulüm kaldı mı? O zaman hiç Recep ayıydı, Zilkade ayıydı diye hiç hatır saydığınız oldu mu? O zaman diyor ki el fitnetu eşeddu minel gatli. Evet, adam öldürdük, iyi yapıldı demiyoruz ama fitne adam öldürmekten çok daha berbat bir suçtur. Fitneden kasıt da inanca yönelik her türlü baskı ve şiddettir. Dolayısıyla ayeti şöyle okuyoruz şimdi. İnanca yönelik her türlü baskı ve şiddet ortadan kalkıncaya, inancınıza yönelik, din Allah'ın oluncaya, yani Allah'ın bu İslam'a yönelik emirlerinin rahatça yaşanacağı bir ortam oluşturuluncaya ya da insanlar neye, niçin inandıklarını sana bana değil de bunun hesabını Allah'a verecek kadar özgürlüğe kavuşuncaya kadar savaşın. Ayetin dediği bu. Üstadım, inancınıza yönelik Mekke'de yapıldığı gibi bu müşrik baskılarını sona erdirip kendi inancınızı bu topraklarda rahatça yaşayacağınız hale gelinceye ve neye, niçin inandığınız konusunda bunlara değil de Allah'a hesap verecek kadar bir özgürlük ortamını oluşturuncaya kadar savaşın. Ayet inanç özgürlüğünü teminat altına alma ayetiyken bizim fukaha o fitne kelimesinin altına küfür ve şirk anlamı yükleyip yeryüzünde İslam dışında inanç kalmayıncaya, bütün yeryüzü Müslüman kılınıncaya kadar savaşın şeklinde bir fıkıh doktrini oluşturulmuştur.
Ayet ne anlatıyor? Ayet tarih içerisinde neye dönüştürülmüş? Oradan nasıl bir doktrin üretilmiş? Ben bunu cihat sempozyumunda söyledim diye efendime söyleyeyim. Kimi hocalar çıktı. Mustafa Öztürk bizim fethimizin işgal olduğunu söylüyor. Mustafa Öztürk cihadı inkar ediyor. Mustafa Öztürk fetihi inkar ediyor diye aylarca terane yaptılar. Arkadaşım Halep orada, arşın burada, kitaplar da orada, esbab-ı nüzül de orada, kaynaklar da orada. Fıkıhçıların ne tür bir saikle bu ayetten böyle bir hukuk doktrini. Çünkü eğer bir savaş hukukunuz varsa buna bir dini dayanak da bulacaksınız. Onlar da bunu bulmuşlar. O şöyle de bir kural işletiliyor bizde. Tamam. El ibratu bi umumil lafz la bi hususi sebep. Bu çok temel bir kaydı. Evet. Sizin o ayetiniz inanç özgürlüğünü garanti altına almak için öyle özel bir sebeple inmiş olabilir. Ama özel sebebe itibar edilmez. Lafzın hükmünün umumiliğine irtibat edilir. Dolayısıyla Mekke şartlarında, Medine şartlarında bu ayetin ne dediği çok da bizi enterese etmiyor. Biz bu ayetin lafzını önümüze koyarız. O fitne kelimesini de istediğimiz gibi doldururuz. Oradan da böyle bir doktrin ortaya çıkarız demişler ve yapmışlar hocam. Ve bugün Konstantiniye dergisi var şeyin. Nedir?
Daesh.
DAEŞ'in Türkiye'ye propaganda dergisi olarak yayınladılar değil mi üstadım?
Evet.
Lütfen bakın. Canlı intihar bombası eylemini bile bu adamlar Sünni fıkıh ve tefsir kitaplarından devşirdiler. Bütün referanslarına bakın. Olduğu gibi bloklayarak Ebu Bekir İbnül Arabi'nin Ahkamül Kur'an'ından, Ebu Bekir Cessas'ın Ahkamül Kur'an'ından, Kurtubi'nin Ahkamül Kur'an'ından, efendime söyleyeyim, efendim Serahsi'nin şerh ettiği Şerh-ü Siyeril Kebir'den, İmam Muhammed'in Siyeril Kebir'inden, işte Ebu Ubeyd Kasım bin Selam'ın Kitabül Enval'inden, Kitabı Ebu Yusuf'un Kitabül Haracı'ndan devşirdiler. Tamamı Sünni fukaha, imam, müfessirin kitaplarından. Buyurun kitap, dergi orada internette yasaklanmadıysa duruyor. İlginç değil mi hocam? Orta Çağ fıkhının kurallarını 2020'de aynı ile uygulamaya kalkarsanız korkunç bir anakronizme düşersiniz. Bu hukuk o dönemin şartlarında anlaşılabilir, izah edilebilir, mantığı bulunabilir. Tamam, anlıyorum. Ama 600-800 sene önceki dünyanın şartlarında vaz edilen hukuki normları ezeli hükümler gibi içtihatları getirip bugün buraya koyar. O anlayışlar üzerinden buraya şey yaparsanız çok nostaljik kalırsınız, çok romantik kalırsınız ve ama sonuçlarına da